Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Katil Bebek Chucky'nin kas geliştirme videosunu inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Bölümün başlangıcında Chucky Iron Man'den kaçarken görüyoruz. Chucky bir tane cinayet işlediği için Iron Man de ise onun peşine takılıyor ve Chucky'miz de ise bir tane arabaya binmeye çalışırken ve hop bir tane silah sesi duyuluyor ve Chucky abimiz e, Iron Man'in peşi, peşinde olduğunu unutuyor ve gidiyor kızlara yürüyor. Kızlar da ise onu reddediyor ve diyor ki ben sadece kaslı erkeklerden beğenirim, senden hoşlanmadım, git kas geliştir ona göre diyor. Ve katil bebeğimiz çok üzülerekten e, kas geliştirme mekanına doğru yürüyor. Ve ondan sonrasında ise katil bebek Chucky çok sinirliydi. Herkesi öldürmek istiyordu ama ve lakin yapamıyordu. Neyse, ben niye böyle bir şey bağladıysam. Neyse, ondan sonrasında ise kas geliştirmeye başlıyor. İlk hareketten başlıyor Chucky ve kendini çekerekten, biliyorsunuz ki bütün kas geliştirme bölümlerini izlediyseniz eğer hepsi de ise kendini çekerekten başlıyor ve ondan sonrasında ise Chucky abimiz kendini göstererekten e, barını yüzde yirmini ya yüzde elli galiba, yok lan yüzde kırk gibi doldurmuş ve ondan sonrasında ise Ve ondan sonrasında ise Chucky abimiz masum masum şeklinde kas geliştirirken bir tane ablamız onunla dalga geçiyor ve Chucky abimizin kalbini kırıyor. Ve ondan sonrasında ise aynı ablamız Iron Man hizmetlerini aradığını söylüyor ve Chucky'nin ihbar ettiğini söylüyor. Chucky abimiz de ise buraya kadar yeter diyor ve gidiyor onu öldürüyor ve kazayla bir şey keşfetmiş oluyor. Ee, bütün barı e, insanları öldürerekten başlıyor. Ve ondan sonrasında ise son kurbanımız bu ablayı bir türlü öldüremiyor kardeşim. Bunda öldüremeyecek ne var ya? Alt tarafı bir bıçak sapla. <laughs> Neyse neyse, buraları geçiyorum. Ondan sonrasında ise ablamız da ise öbür tarafa postalıyor ve son ablamızı bıçaklıyor ve bam! Chucky abimiz ve iki nokta iki adamı kas geliştirme abimizi dönüştü. Ve ondan sonrasında ise kimle mi karşılaşsın? Tabii ki de e, yakışıklı mı yakışıklı, erkek mi erkek Iron Man'le karşılaşıyor ve bakın sonra ne oluyor? Ben neden gizli gizli söylemeye çalışıyorum? Zaten göreceksiniz. Neyse. Ondan sonrasında ise Chucky abimiz de ise Iron Man'i bir güzel haşlıyor böyle e, etlerini etlerini dövdükten sonrasında ise e, o abimiz geliyor. Evet, o geliyor. Evet.
Arkadaşlar lütfen kusuruma bakmayın. Arkadaki köpek sesleri yüzünden lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü bizdeki bu köpekler gidiyor köpekle dalga geçiyorlar. Neyse neyse buraları geçiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın dediğim gibi. Neyse neyse buraları geçelim, kusuruma bakmayın dediğim gibi. Ondan sonrasında ise Hulkbuster geliyor ve Chucky'yi dövmeye çalışıyor ama dövemiyor dediğim gibi. Ben burada çok şaşırmıştım. Neden? Çünkü e, hep şey şunu bekliyordum. Demir Adam ile Chucky dövüşür ve Demir Adam kaybeder, Chucky ise kazanır ve havalı şeklinde biter. Ve ondan sonrasında ise hem Hulkbuster hem de ise Iron Man, ikisi de ise haşlanıyor ve Chucky abimiz sonucunda kazanıyor. Ve ondan sonrasında ise ne mi oluyor? Tabii ki de Chucky abimiz e, kızları sarkmaya gidiyor. Hani başta da söylemiştim, Chucky abimiz kas geliştirme olayı için aslında sadece bundan ibaretmiş. Sadece kız da ondan hoşlansın diye tarzda bir şey olmuş. Bölümü çok beğendim. Bölüm çok güzeldi. Chucky abimizi görmek ne hoş bir şey. E ve burada da ise bölümün sonu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.